Sevgili arkadaşlar selamlar, ben freebro ve bugün bir rehberle karşınızdayız. Shadow of the Erdtree'de şu arkamda gördüğünüz dev alev devlerini nasıl öldüreceğimize bakacağız. Çünkü o soru çok geliyor, çok zorlanıyoruz deniyor. Ben kendimce bir teknik buldum. O tekniğe göre ben size bir kendim nasıl öldürüyorum onu anlatacağım. Bu da agresiflerden bir tanesi. Hepsinin saldırı setleri aynı olmayabiliyor. Fakat genellikle birbirine benziyor. Bu buradaki devin kafasından dev toplar fırlıyor ve bizleri takip ediyor. Alev bize çok zarar veriyor. O yüzden de şöyle bir şeyimiz var. Üzerimize alevden bir nebze koruyacak ekipmanlar koydum. Bir tanesi şu alev kalkanı. İkincisi de şundan kullanacağım bir tane. Bunlar biraz koruyor ama hani çok mu koruyor? Hayır, çok korumuyor. Stratejimiz de şu. Stratejimiz at üstünde bir kere dövüşeceğiz. Yerde de yapabiliyorsunuz. Fakat yerde biraz daha zor olabiliyor. Hızlıca kaçamıyoruz. Özellikle bunun saldırı setinde şey var. Kafasından topları fırlattığı için hızlıca etrafına koşmamız gerekiyor. Yapacağımız taktik de şu. O topları havaya fırlattığında o toplar bile bizi takip ediyor. Yani onlardan kaçmak da zor oluyor. Takip ettiği zaman etrafına böyle daireler çizeceğiz. Büyük büyük daireler ve onu atlatacağız. Sonra bacağına yaklaşacağız ve bacağına büyülerimizi veyahut da kılıcımızla saldıracağız eğer kılıçla saldırıyorsanız. 3-5 kere vurduktan sonra bir hareketsiz kalıyor. Sonra diğer ayağına aynısını yapıyoruz. Tekrar bir 3-5 kere yapınca hareketsiz kalıyor. Ondan sonra bunu 3 defa başarırsak yere düşüyor. Yere düştüğünde de gözünden onu bıçaklayabiliyoruz ve bu bayağı hasara yol açıyor onda. Onu başardığımız takdirde bir kez daha aynısını yaptığımızda, yani iki kere yere düşürüp gözünden vurduğumuzda öldürebiliyoruz onu. Bir tane tekmesi var. Tekmesini yaptığı zaman alev kayaları fırlatıyor. Onlardan kaçmak çok zor. Yerdeyken onlardan kaçmak nispeten daha basit. Şöyle takla attığınızda kaçabiliyorsunuz. Ama at üstünde o çok zor oluyor. Onun dışında yere tekmeler yapıyor. Havaya sıçrıyor ve iki veya tek ayağıyla yere vuruyor. Onu yaptığında atla şöyle iki kere atladığınız zaman onu atlatabiliyorsunuz. Şimdi bakalım bunu nasıl başaracağız. Şimdi şey hareketine geçiyor bakın. O topları fırlatacak. Biz de hazırlanıyoruz. Bir kitlenelim ona. Kitlendik mi? Hayır, kitlenemedik. İşte şu toplar, bunlar feci. İlk başta böyle zararsız gibi gözüküyor. Fakat bunlar bizi takip ediyor. O yüzden de etrafından böyle koşacağız. Koşacağız, koşacağız. Bunu bir iki kere yapabiliyor. Onu da söyleyeyim. Şöyle yine kaçıyoruz. Bu sefer bu tarafa doğru gidelim. Ağaçlar yıkılıyor.
Yakınına gidince bundan vazgeçecek. Ama bir kez daha yapmamız gerekiyor. Toplar geliyor, geliyor, geliyor. Bunlar geldi mi feci acıtıyor. Yere vurdu. Şimdi Allah. Bu çok kötü oldu. Yere vurduğunda sıçrıyoruz. Bundan kurtuluyoruz. Allah, atım öldü. Şimdi çok hızlı kalkmam lazım. Atım kalk ayağa. Şu an bir tanesini hallettik gördüğünüz gibi. Şunu da kullanacağım. Sıçrıyorum. Allah. Şimdi fullledim. Aa, bunu çok kötü yedim. Aa. Şu ses çıktığında hemen yanına gidiyorum. Kılıcımı alıyorum. Kafası nerede? Kafası nerede bunun? Ve canından gördüğünüz gibi acayip çok gitti. Hemen bindim atıma. Silahımı değiştirdim. Hemen devam ediyorum. İşte şu hareket çok kötü. Bunu yedik mi çok kötü oluyor. Hemen fulleniyoruz. Allah, şeyim bitti. Bir de böyle eliyle vurmacası var. Ayak değiştiriyorum. Bir ayak sıçrayacak. Yere indiğinde sıçrıyorum. Aa, bu çok kötü. Çok kötü. Hemen canımı fulluyorum. Ateşe devam. Hayır. Canımı fulluyorum.
Ve bir kez daha indirdik yere. Kafası nerede? Kafası burada. Kılıcımı alıyorum elime. Yanına gidiyorum. Ve işini bitiriyorum. Evet, yani maksat o alevlerin üstünden atlayabilmek ve bacaklarına çalışmak. 3-5 kere yapınca yere indirip gözünden vurmak. 2 kere yapınca da öldürebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Kanala üye değilseniz lütfen kanala üye olmaya devam edin. <laughs> Kanala üye olun. Hepinizi çok seviyorum. Böyle tiyolar, böyle güzel rehberler devam edecek. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki rehberimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.